Herkese merhaba. Doçent Doktor Gökhan Ertuğrul ben. Beykent Üniversitesi Hastanesi Organ Nakli Kliniğinden. Karaciğer nakli, fonksiyon görmeyen ya da üzerine tümör gelişmiş bir karaciğerin çıkarılarak yerine sağlıklı, sağlam bir karaciğerin konulmasıdır. Konulan bu donör karaciğer canlı vericiden ya da kadavra vericiden bulunmaktadır. Ülkemizde ne yazık ki kadavra verici sayısındaki yetersizlikten dolayı canlı vericili karaciğer nakli daha ağırlıklı olarak yapılmaktadır. Peki canlı vericili karaciğer nakli için donörlerin hangi özellikleri taşıması gerekmekte? Bunlara baktığımızda 18 yaşından büyük, herhangi bir ek hastalığı olmayan, kanser taşıyıcısı, kanser hastası olmayan, kendi özgür hür iradesiyle alkol bağımlılığı olmayan kişilerden biz canlı verici olarak karaciğer kullanmaktayız. Peki kimlere karaciğer nakli yapıyoruz? Karaciğer nakli yaptığımız hastalık grupları arasında akut, yani daha önceden karaciğer nakli ihtiyacı olmayan bir hastada ani bir şekilde karaciğer nakli ihtiyacının doğması görülen bir grup var. Bunlar viral nedenler, toksik nedenler ve kimyasallara bağlı nedenler. Özellikle ülkemizde ilkbahar ve sonbahar aylarında mantar yenilmesine, yabani mantar yenilmesine bağlı çok fazla bu dönemlerde akut karaciğer yetmezliğine rastlayabiliyoruz. Yine kronik nedenlere baktığımızda alkole bağlı yağlanma ve alkol dışı yağlanma ülkemizde sık görülmektedir. Yine hepatit B ve hepatit C enfeksiyonlarına bağlı karaciğer yetmezlikleri çok sık görülmektedir. Yine karaciğerde üretilen enzimlerin yetersizliklerine bağlı bazı durumlar, özellikle hemokromatoz ve Wilson hastalığı nedeniyle karaciğer nakli yapılmaktadır. Safra ile ilgili patolojiler de ne yazık ki karaciğer nakli endikasyonu doğurmaktadır. Bunlardan en önemlisi primer sklerozan kolanjit ve primer biliyer sirozdur. Karaciğer nakli yapıldıktan sonra hastaların özellikle yaşantılarına dikkat etmeleri gerekmektedir. Peki en önemli şey nedir? İmmünsüpresif ilaçların düzenli ve gerektiği şekilde kullanılmasıdır. Çünkü biz biliyoruz ki immünsüpresif tedavi bırakıldığında hastalık geriye dönmekte ya da takılan yeni karaciğer hızlı bir şekilde bozulmaktadır. Yine hastaların özellikle bu dönemde Covid'den uzak kalmaları için çok fazla kalabalık olan yerlerde bulunmamaları, buralarda bulunma zorunluluğu doğuyorsa maske kullanmaları bizim şiddetle tavsiye ettiğimiz durumlardır.